Türk halkının maneviyatı olan bir otomobili çekeceğiz bugün.
Evet.
Abi bilmiyorum, gülesim geliyor yani GT servisin önüne şu an ne çektik? 97 model bir Doğan slx ile beraberiz.
Gülümsemek, iyi hissetmek geliyor mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Maskeden belli olmuyor. Şöyle bir geç.
Aynen.
Sabahtan beri böyle kullanıyorum abi.
Aynen.
Gitmiyor. Ben mi çekeyim?
Tofoşçu gibi kullanmak istiyorsan zaten bir kere tesbih elde olacak.
Çekemedim.
Tofaşk.
Abi 82 model bir Şahin vardı.
Hı hı.
131. Doğan görünümü değil ama normal.
Evet.
Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim.
Allah Allah!
Bisiklet trafik görürse yalnız arabanın vizesi yok. <laughs>
Yok abi. Dın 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 dın. Arkadaşlar herkese merhaba. 2021'in yeni videosuyla sizlerleyiz. Bugün Murat Usta'dayız. Yine GT servisteyiz. İlk bayağı bir mesaj geldi Instagram'dan.
Evet.
Porsche videosunun ikinci partı ne oldu ne oldu diye. Onu hemen ilk soruyla başlayalım videoya geçmeden önce.
Kardeşim Porsche videosu gelecek. Porsche'da bir zincir gergisi nasıl diyeyim eksiğimiz var. Parça eksiğimiz var. Sipariş ettik. Yurt Türkiye'de yok. Yurt dışından gelecek. O yüzden motor tezgahta, pistonlar hepsi yataklar takıldı.
Bekliyoruz.
Onu bekliyoruz. O geldi mi bizdeki işi 2-3 gün işi var. Ondan sonra rodaja başlayacağız yani.
Sonra bir şey yok diyorsun.
Bir şey yok.
Yani merak etmeyin arkadaşlar. Muhtemelen bu video yayına girdikten sonra bir ay içinde, Ocak ayı ya da Şubat ayı içinde gelecek diyelim.
Aynen. Evet.
Bir iki ay içinde gelecek diyelim yani.
Çünkü yakın atmayalım. Yurt dışında şimdi yılbaşı, Christmas falan girecek.
Tabii tabii. Bir de Covid'den dolayı maalesef
Parçanın gelişi aynen biraz geç kalabilir. O yüzden erken söz vermeyelim.
yapacağız. Aynen, aynen. Bugün çok, abi bilmiyorum, gülesim geliyor yani GT servisin önüne şu an ne çektik? Şöyle bir göstereyim mi?
Bir göster bakalım.
Bugün değil.
97.
97 bir Doğan'la beraberiz. Orijinal, tamamen orijinal. Benim hep çok ilgi duyduğum, aslında şöyle söyleyeyim, Türk halkının çok maneviyatı olan bir otomobili çekeceğiz bugün.
Evet.
Bugün 97 model bir Doğan slx ile beraberiz.
İyi.
IE 1.6 makyajlı versiyonu arkadaşlar. Arabanın en önemli noktası sadece kasasında, biraz şimdi detayları göstereceğim size. Güneş yanıkları var kaputunda, tavanında. Onun dışında hiçbir şey yok. İç döşemelerine varana kadar her şeyi göstereceğim.
Bugün biraz böyle vlog tarzında çekeceğiz bunu. Bu ekibimin işleri vardı, gelemediler. Musa hacıma da buradan selamlar. Bugün ben çekeceğim. Görüntü kalitesinde bozukluklar olursa kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar abone de olmayı unutmayın. Murat Usta sen de söyle, abone olsunlar.
Abone olun kardeşim.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Başlayalım arabayı incelemeye. Sabırsızlanıyorum abi. İçeride detaylar çok, bahsedeceğim hep kullanırken falan.
Çok güzel. Şunu söylüyorum sana, buraya gelen bir Ferrari olsa kenarında 5 kişi geziyorsa şu arabanın kenarında şu zamana kadar 20 kişi gezdi.
Aynen, aynen öyle abi.
Nasıl, nerede saklamışlar bu arabayı diye yani.
Bunun algısı çok farklı. Bunun algısı çok farklı, aynen öyle. Hadi gel şöyle bir inceleyelim.
Bakalım.
Evet abi anlat, başla, sendeyiz.
Anlatayım. 1.6 97 model 85 beygir.
85 beygir. 97 model. Orjinal 87 binde. Tork yok.
Tek nokta enjeksiyon.
<laughs> Enjeksiyon. He?
Kaç 87 onu da.
Yok yok, orijinal. Bak Talha Usta burada.
Orijinal.
Ya bırak bu işleri ya.
<laughs>
Tofaşlar dönüyor sürekli. 100 bin oldukça.
Vallahi bilmiyorum. Ben güvendim.
<laughs> Ya
Ama BMW'ye geçen Tofaş var.
Geldim güvendim.
neye geçeyim?
Bir güzel.
Ya takmış BMW motorunu geçiyor BMW'leri ya.
Yok değil. Aa, olur mu, stok motorla geçiyor BMW 450 beygir ya.
Ya stok motor diyor ya.
Vallahi Talha abi bilmiyorum. Bana orijinal dediler, geldim bugün video çek.
Dönüyor ya ben.
<laughs> Evet, o dönme muhabbeti var, doğru.
Bundan herkes bir BMW'yi alıp yanlayamaz.
Halk arabası.
Aynen.
Aynen.
Bundan yanlayabilirsin. Sıkıntı yok.
Abi burası.
Devam.
O da oraya girdi. Neyse biz devam edelim. Talha Usta iyi girdi araya.
Aynen. Zaten bunu anlatsam herkes biliyordur.
Ya bunun anlatılacak bir şey yok. Bu arabanın manevi, aynen manevi değeri çok fazla arkadaşlar.
Yani bu yaşanır. Tofaşk.
Ön ızgara farklıydı eskiden.
Ön ızgara. Evet farklıydı.
Evet farklıydı.
Ön ızgara farklıydı.
Yeni farlar, stoplar var.
Yeni farlar. Stoplar var.
Onun dışında pek bir şey yok. Orijinal jantları yok.
Jantlar değil.
Bu
Bu orijinal değil.
Jinyu, JMS Jinyu olması lazım bunların.
Evet. Cam jantları.
Efsanedir. Tofaş deyince direkt bu jantlardan abi. Fena ya. Bak şöyle bir bagajına bakalım mı abi?
Bagajdan başlayalım. Bakın arkadaşlar. Hafiften şurada hafiften başlamış ama bunlara da hemen müdahale edeceğiz.
Tabii çürükler ya yaşından dolayı artık değişen, boyanan hiçbir parçası yok ama yaşından dolayı artık normaldir. Benle aynı yaşta abi araba.
<laughs> Tertip de.
Vallahi aynı, 97 doğumluyum ben de.
Tertip de.
Tertip. <laughs> Fena. Bak ilk şeydeki yazılar duruyor abi. Tofaş'ın ilk acil servis yazısı duruyor. Bak sol tarafta bir detay vardı, onu da göstereceğim.
Bak ilk kilometre sınırı olmaksızın 1 yıl, paslanmaya ve çürümeye karşı da 3 yıl garantili. Daha ilk kağıtları duruyor arkadaşlar arabanın üzerinde. Katalitik konvertörlü, trafik sorumluluğu paylı. Bak bunların hep ilk etiketler. Hala duruyor. Güzel, süper. Ne yazıyor?
Burada ne yazıyor? Hidrolik direksiyon. Bu da orijinal.
Hidrolik direksiyon. Aynen bak etiketleri gitmiş, doğru. Detayını çekeyim. Normalde direksiyonlar bunların eşek ölüsü gibi. Ben öyle çok Tofaş'ta bir deneyimim olmadı ama hidrolik direksiyon olunca arkaya yazarlar. Bak fer ya. Eskiden bunlar karbüratörlüydü.
Tabii. Evet. Bu enjektörlü, tek nokta enjektörlü.
Hı hı.
Yani bir tane enjektör var. Karbüratörün girişine bir tane enjektör koymuşlar. Oradan içeriye yakıt püskürtüyor. Lambda sensörü var zaten bunda.
Hı hı.
Ateşli enjektörü ona göre çalıştırıyor. Bu teknik şeyler.
İçeride bahsederiz onları. Aynen.
Aynen içeride bahsederiz. Ondan bir sıkıntı durumu yok. Ve tek enjektör. Güzel bir makine. Bu yürüyor. Biraz daha güzel yürür yani. Görürüz.
Bakacağız yürüyor mu yürümüyor mu bakacağız. Abi daha anlatacak çok şey var. İçeride bahsederiz. Çıkalım yavaş yavaş yola arkadaşlar. Hadi. Abi adam 2 dakikada gözlüğümü aşırdı. Abi gözlük lazım bak. O benim tek gözlüğüm.
Tamam, sıkıntı yok. Ben sade kullanayım, ondan sonra sürerken sana vereceğim zaten.
Onu videodan sonra... Ha tamam. O zaman anlaştık. Çıkmadan son bir kaputu açalım. Öyle çıkalım. Dur bu tersten açılıyor. Ben böyle geçeyim. Heh. Açalım abi. Şaseler falan düzgün.
Çok güzel.
Evet.
Şase numarası orada. Kutular falan çok güzel. Radyatörü şahane zaten. Yani ama bu değişmiş kale. Sonra orijinal 84 binde.
Değil mi? Yanlış olmasın. Yanlış varsa da düzeltin arkadaşlar.
Orijinal radyatör. Orijinal radyatör. Ya şimdi o kadar fazla arabaya bakıyorum ki hangisinin hangisinin olduğunu anlamıyorum kardeşim. Yani yapacak bir şey yok.
Adam şovundasın yine.
Tabii her zaman. Ha, 5 dakikada. Hava filtresi.
<laughs> Hava filtresi.
Bu arada bakayım da kirliyse değiştir.
Değil mi?
<laughs> Aynen. Enjektör.
Enjektörümüz burada.
Evet.
Karbüratörden ne çektiler be, değil mi yıllarca?
Ha, karbüratör yani tamam sorun çıkarıyor. Fazla o kadar sorun çıkaran bir makine değil ya. Motorundan fazla sorun çıkarmaz. Bunlar da genel...
Yani bakarsan. Ama işte enjektör şimdi daha iyi karbüratörün.
Ya tabii canım, çünkü enjektör yakıtı ne kadar vereceğini, ne kadar kısacağını ona göre biliyor.
Aynen öyle.
Ve daha da güzel yürüyor araba enjektörlü olunca karbüratöre göre. Çünkü püskürtme hava, geçen havanın içine püskürtüyor. Daha da güzel oluyor yani.
O zaman ne yapalım abi?
Full orijinal teste geçelim. Şöyle çek içini, gerçi Tofaş'ı zaten görenler çoktur.
Teste geçelim.
Onda sıkıntı yok ama.
Değil mi? Aynen öyle.
Yani bir de Ferrari'miz geldi.
Ferrari'miz geldi. O zaman teste görüşürüz arkadaşlar.
Neyse bu
Çıktık yola arkadaşlar. Abi efsane ya.
Gidiyoruz.
Vallahi süper.
Şuradaki bir genişliğe, ambiyansa bir bak ya.
Daha önceden ben Doğan'a binmemiştim. Anlatacağım. 131 Şahin vardı babamda. Ona göre tabii ki göğüs möğüs yükseldi.
Koltuğuna tabii ki. Koltuğuna, yoksa arabaya binmişsindir. İlla babanla beraber gezmişliğin vardır araba.
Yok sürmedim, öyle söyleyeyim.
Ha sürmedin, evet.
Ya şöyle söyleyeyim. Hatta dur ilk onu anlatayım. Bizde abi 82 model bir Şahin vardı.
Hı hı.
131. Doğan görünümlü değil ama normal.
Evet.
Kıpkırmızı bir arabaydı. Öyle çok temiz bir araba değildi yani, hasarı kazası falan da vardı ama hani fena değil, kötü durmuyordu öyle söyleyeyim.
Evet.
Ben o zamanlar kaç yaşındaydım? İşte 8-9 yaşlarındayım ya.
Evet.
Babam öyle bir heves etti. Aldı arabayı. Hayal meyal hatırlıyorum yani. Hatta sonra o arabayla biz bir, Allah korusun, kötü bir kaza geçirmiştik.
Aa.
Arka fren hortumlarını öne bağlamışlar falan.
Aa.
Allah'tan bir şey olmadı. Babam bir yere girerek arabayı durdurmayı <laughs> başardı ama ondan sonra da böyle bir yaptırıp sattık. Abi o arabaya biniyor, böyle ileri geri almak için nasıl hevesleniyordum biliyor musun?
Aa.
Bir de kuş serisi herkes anlatıyor ediyor. Tofaş yani benim dönemimde yoktu artık. Ben doğduğumda işte araba, şu an kullandığım arabayla yaşıtım arkadaşlar.
Evet.
97 model araba yani. Hep bir içimde heves kalmıştı. Vallahi tekrar tekrar öncelikle hem sana sonra da Cemal abi, MR Master'a çok teşekkür ederim.
Evet. Cemal abi. Mary Master. Cemal abiye çok teşekkür ediyoruz buradan. Selam gönderelim.
Sağ olsun bugün arabayı test etmemize izin verdi. Onunla da Cemal abiyle de güzel videolar gelecek.
Gelecek.
Pandemi döneminde hem ben gidemedim hem onun işleri yoğun falan. MR Master Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Güzel videolar çekeceğiz. Bu 97 yeni kasası.
Yüksek, evet, yüksek.
Bu göğüs falan daha yüksek. Eskiden böyle bakıyorum resimlerden hatırladım, daha aşağıdaydı.
Aşağı, evet.
İşte kadranlar falan yine hemen hemen aynı ama ufak çaplı bir değişim var, yok değil.
Aynı. Şimdi benim de vardı. Benim ilk arabam da bir Şahin'di. Doğan görünüm verilmiş.
Hı.
83 model bir Şahin'im vardı. İlk arabam. Askerden geldiğim zamanlarda aldım. Şöyle söyleyeyim, yaşım ortaya çıkmasın.
Abi ne olacak senin yaşı? Sen daha 24. Benimle aynı yaştasın sen.
Aynen öyle. Yaşım ortaya çıkmasın diye tarif vermiyorum. <laughs> 4 ileri çakma vitesliydi böyle.
Hı hı.
4 ileri bir şanzımanlı Şahin. Doğan görünüm. Onda zaten Doğan'dan Şahin'e bir tampon farkı vardı. Bir de farlar. Şimdi Şahin'lerde ikişer far, Doğan'da tek büyük bir far vardı.
Tabii. Aynen.
Ondan takılmış. Bir de ön, zaten onların şeyleri, sinyaller ya da parklar, evet parklar şeydeydi, tampondaydı Doğanlar'da. Şahinler'de o da tampondaydı ama onun metal bir tampondaydı.
Hı hı.
Doğan görünüm vermiş. Arka tampon, ön tampon değişmişti. Metalik bir mavi, çok güzeldi. Sonra onu sattım. Bir de bir tane Doğan aldım. Sunroofluydu.
Hı hı.
Siyah camlar, sunrooflu.
Beyaz mıydı araba?
Araba beyazdı.
Tamam, tadından yenmez.
Bu arabanın jantlarından jantlarım vardı.
CMS Jinyu bunlar efsane.
CMS, evet. Çok
Tofaş dedim mi direkt alacaksın, takacağım bu jantları ya.
aynen öyle. Çok güzel bir arabaydı. Valla hatırası büyük yani, onu da verdik sonra şey yaptıktan sonra tabii biz de değerini bilemedik. Nasıl değerini bilemedik? Şimdi bu arabanın değeri belli bir arada kayboldu. Şu anda değeri tekrar arttı, ortaya çıktı.
Arttı.
Çünkü neden? Belli bir arabalar her yerde var. İnsanların geçmişte ulaşamadıkları şeye şimdi ulaşması değerli bir şey anlamına geliyor ki.
Tabii abi bir şey söyleyeyim mi? Bak eskiden bu arabalar, yani şöyle bir şey vardı benim çocukluğumdan hatırladım. Biz otomobil meraklısı insanlar olduğumuz için biz hiçbir arabayı kötülemiyoruz.
Evet.
Ben öyle yani.
Aynen.
Ama hep böyle bir kötümseyen, gülen, dalga geçen taraf vardı. Şimdi onlara bakıyorum abi. Onlar bile bu arabayı mumla arıyor.
Arıyorlar.
Mesela 5'e attım şu an.
Değiştiremez.
5 büyük velini mi? Arkada zaten Doğan slx diye yazarlar. 5 vites olunca o zamanların Mercedes'in en üst paketini almış gibi.
Kocaman yazıyor 5 vites.
Abi şeyi çektim.
<laughs>
Arkada hidrolik direksiyon yazısını çektim.
Hı hı.
Biraz artık yıllandığından dolayı o biraz sökülme olmuş o yazıda ama hidrolik direksiyon diye kocaman yazmışlar.
Evet. Güneş yanmış.
O zamanlar işte bu donanımlar çok büyük şeydi.
Abi.
Valla baksana abi bak. Adam arabasını duyuyor, yolu şu Nissan Qashqai yandan bize bakıyor. Kırmızıda duruyorduk deminden beri.
Değil mi?
Arabayı inceliyor. Böyle bak gülümsüyor. Yani insanların hep o işte 80'li 90'lı yılların insanların böyle hep maziye götürüyor. Adam mesela bak gülüyor. Yani manevi değeri çok yüksek bir araba işte.
Bir şey söyleyeceğim. Sen kullanıyorsun, gülümse, içinden böyle bir gülümsemek, iyi hissetmek geliyor mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Maskeden belli olmuyor. Şeyle geç.
Aynen.
Sabahtan beri böyle kullanıyorsun arabayı.
Aynen, sabahtır beri böyle.
Ama yani vallahi heyecanlandım. Sana şöyle söyleyeyim. Şöyle bir düşünüyorum. Otomobil medyada çektiğim videolar arasında belki de en keyifli videolardan birini çekiyorum şu an bugün. Öyle söyleyeyim yani.
Sana Toros'ta bulacağım nasip olursa.
Abi, orijinal, yine böyle orijinal bir Toros bulabilirsen efsane olur.
Orijinal, orijinal, orijinal Toros.
Şimdi bak sahil, deniz. Şu bir şey diyeceğim. Ben Tofaşçı gibi kullanmak istiyorum. Şu koltuğu nereden yatırıyorduk? Şuradan.
Koltuğu evet oradan yatırıyorsun kardeşim. Yukarıya çekip de geriye dayandığında koltuk yatar.
Gitmiyor. Ben mi çekeyim?
Tofaşçı gibi kullanmak istiyorsan zaten bir kere tesbih elde olacak.
Çekemedim abi şu an. Beceremedim arkadaş.
Tamam neyse, şimdi şey yapınca durunca ayarlarız. Tesbih elde olacak.
Abim lütfen.
Evet.
Lütfen.
Ondan sonra cam açık olacak ama şimdi kameralarımız var.
Şu an kameradan dolayı açamam abicim.
O açamıyoruz. Şöyle bir eli cama atacaksın.
Onu sonra Instagram'dan post atarız, olmaz mı?
Şöyle tekel hafif hafif yan oturacaksın, tamam mı kardeşim?
Tabii bunun bak şöyle.
Tofaş'ta hafif yan.
Şöyle doğru mu?
Evet, evet, çok doğru. Böyle güzel oldu. Hafif yan, şöyle tesbih elde. Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok.
Tabii ikinci vites.
Yine bunda
Ara sıra ara gaz.
ses sistemi olmadığından hafiften de böyle bas açarsın zaten bu arabaların genelinde arabadan pahalı ses sistemi vardır.
Hı. Tabii tabii.
<laughs>
Bunun arkada genelde şeydir abi. O dönemde Pioneer'lar daha çok şey revanştaydı hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Pioneer hala iyidir de bunda Pioneer yok. Normal iki tane arkada ekstra bir sistem var ama Pioneer olsa efsane, tadından yenmez.
Hı hı.
Sahildeyiz, bir müzik dinler miyiz? Bak bu arabanın şerefini.
Gel bahtımın karlı yazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim sızı, çekilmiyor bu yalnızlık, gel.
Allah Allah!
Bisikletçi daha nereye çekileyim diyor şimdi. <laughs> Trafik görürse yalnız arabanın vizesi yok. <laughs>
Yok abi mi?
Harbiden.
Şaka yapıyorsun.
Ciddi söylüyorum.
Dur abi dönelim o zaman. Detayları falan çok güzel. İlk günkü gibi hiçbir yıpranma yok. Bunlar böyle kadifemsi bir koltuğu var abi. Bu yeni kasada özellikle geliyor bunlar.
Evet. Bir de bunların içinde yay vardır yani.
Değil mi?
Yaylı gibi aynen.
Yay var aynen.
O güzel bir, bunların koltukları biraz daha iyidir yani.
Ben buradan döneyim abi.
Buradan geri mi döneceksin?
Geri döneyim çünkü biz Tarabya'nın oradan çıkalım biz. Burası çok trafik. Hidrolik direksiyon olmasa kurtaramayacağız. Allah'tan hidrolik direksiyon var. Döner mi? Dönmezse bizimdir. Abi bir şey sorabilir miyim? Ben gözlükleri sonra alacağım değil mi abi?
Sor. Kardeşim hemen veriyorum, buyur.
Yok yok hayır, şimdi kalsın. Ben maskede ben de bu yapıyor zaten.
Tamam, ben de bıraktım. Hadi.
Kendi arabamızda falan tak.
Gözlüksüz gözlüksüz gidelim kardeşim.
Ha? Yok yok şaka yapıyorum, takabiliriz.
Yok.
Ama yakıştı sana ha.
Ya, tabii canım, güzele ne yakışmaz ya.
Çünkü değil mi?
Aa, yakışıklı.
Aynen.
Saç.
<laughs> Abim benim sağ olasın ya.
<laughs>
Valla arkadaşlar dediğim gibi içi dışı arabanın içinin direksiyonundaki şey eskime falan yok yani.
Eyvallah kardeşim. Evet.
Göğüs. Gerçi göğüs torpido bunlar değişen şeyler de.
Ya hepsini değiştiremezsin kardeşim.
Tabii. Yani bunu değiştirsen dışarıda anlardık.
Üçünü beşini değiştir. Evet.
Mesela bakıyorum dışarıda böyle senle kaputu açınca da böyle köşelere, şasinin köşelerine baktım.
Evet. Tabii canım.
Herhangi bir oynama işlem yok gibi gözüküyor.
Ya şimdi bunlar da deniz kenarlarında nemli yerlerde çürüme oluyor. Bakmazsan. Şimdi buna geldi bir taraftan taş değdi. Bunu çizdi kardeşim.
Gitti.
Bu oradan deniz kenarından nemden çürüyor.
Tabii gitti. Direkt gitti.
Aynen direkt gidiyor yani çöp. O yüzden bunlara baştan çözüm bulmak lazım. Bu arabayı kullanan kimdeyse vallahi bilmiyorum. Onu Cemal abi biliyor artık. Çok Düzgün bir yerde muhafaza etmiş yani. Çok kullanmamış.
Temiz bakmış, kullanmamış, evet.
Aynen öyle. Bir de şey var. Bir Ali abim var benim Bandırma'da. Bandırma'da diyorum pardon. Edremit'te.
Hı hı. Balıkesir.
Evet, bir Toros'u var. LPG hiç takılmamış. Naylonları üzerinde duruyor. Bu araba 93 mü 97 mi o civarlarda bir şey.
Şaka yapıyorsun.
Naylonları üzerinde duruyor. Hala satmadıysa bir gün basalım gidelim.
Vallahi gidelim.
Naylonu üzerinde duruyor. Full orijinal araba, garajı var kendinin zaten. Sade böyle ufak bir ilçeye gider geri gel, o da her zaman değil zaten. Arada sırada ayda yılda bir böyle.
Sen şaka yapıyorsun.
Ciddi söylüyorum, ben çok niyet ettim ya.
Süper. Pandemi azalsın abi. Şu hafta sonu yasaklarını falan bir vaka sayılarını bir düşürelim.
Evet.
Konuşalım.
Tamam.
Abi de kabul eder. Seni kırmaz herhalde <laughs> sonuçta.
Aa, beni çok sever. Sıkıntı yok.
Tamam.
Her türlü.
Buradan da Toros sözünü aldık o zaman.
Numarası var. Şimdi yani canım istediği zaman ararım, problem yok.
Tamam. Allah ben bir şey söyleyeyim mi? Beni bugün dünyanın en mutlu insanı etti. Vallahi Allah razı olsun.
Valla ben de dükkandan az çıktım. İyi oldu biraz sahil falan yaptık.
<laughs> Kaçtın. Bir sahil turu attık.
<laughs>
Sen abi ayıp ediyorsun. Çağır beni, ben seni bir tur attırırım ama.
Ya vakit bulamıyorum. Şimdi iki ustayız biz dükkanda. Öbür biraz daha motor mekanik işlerine bakıyor. Gerisine ben bakıyorum.
Erkan Usta'yla da bir gün inşallah videoya da çekeriz.
Erkan Usta, evet.
Erkan Usta'ya da selamlar.
Erkan Usta genelde motor topluyor. Gerisine ben baktığım için şimdi neticede orada olmam gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Şimdi daha varacağız, bunun fren testlerini falan yapacağız. Çünkü şeye hazırlığı var bu arabanın. Muayeneye hazırlık yapacağız.
Hı hı. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim, ne demek?
Cansın. Çok sağ ol. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
2021'in ilk videosuna Tofaş'la başladık. İnşallah Ferrari ile Lamborghini ile bitiririz abi. Ne diyeyim daha yani.
Ya Ferrari, Lamborghini ben her zaman görüyorum. Şunu söyleyeyim sana, hani videoyu da bitiriyoruz.
Hı hı.
Ya halkımız Ferrari'ye, Lamborghini'ye hazır değil. Bunlar daha çok seviyor.
Değil mi? Öyle.
Aynen öyle.
Bunları seven daha çok abi. Seven kitle daha çok.
Evet.
İnan ki daha çok. Motor mekanik meraklıları varsa aramızda Murat Usta'nın kanalını da bırakıyorum. Daha önceden de Porsche videosunda bahsetmiştim. Murat Usta'nın kanalını da yukarıya bırakıyorum. Oradan izleyerek, tıklayarak abone olabilirsiniz. O da güzel böyle.
Bilgilendirme videosu. Hani mesela daha şimdi çektim, atmadım daha. Geçen Aston Martin sana sözünü ettiğim çekeceğimiz DB9'un buradan da söyleyelim.
Hı hı. Çok yakında Aston Martin DB9 çekeceğiz arkadaşlar.
Şimdi yağ filtresi, polen, hava filtresi o kadar ilginç bir yerde ki.
2016 model. Efsane.
Yani bunu vatandaş aradığı zaman ben arattırıyorum mesela.
Hı hı.
Yok, göremiyorum. Göremediğim zaman bunu paylaşmak istiyorum. Neden? Çünkü görsün vatandaş nerede, nasıl söker, nasıl yapar.
Tabii.
Ya
Sağ aynayı da bir türlü ayarlayamadık. Kazasız belasız arabayı bırakıyor.
hangi taraf?
<laughs> Şöyle şunu da şey arkadaşlar, bunda artık tabii ki elektrikli ayna kontrollerimiz yok. Oradan manuel ayarlaman lazım. Ama şeyimiz var bak, yeni kasa efsane. Seninkini açabilirim bak.
Aa.
Elektrikli camımız var lütfen.
Aa.
Arkada kol dayama var. Bunlar hep yeni kasa özelliği.
İstirham ediyorum yani.
Öyle boş doğan videosu çekmedik yani. Böyle Instagram'dan daha çok YouTube'da da tek tük sorun oluyor ama benle ilgili böyle merak ettiğiniz sorular var. Instagram'dan DM geliyor, yoruma yazıyorsunuz. İşte otomobil medya ile ilgili merak ettiğiniz sorular var. Böyle merak edilenler, bilinmeyenlerle ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Bu videonun altına Instagram DM'den, Instagram'a bir post atarım, postun altına da yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları yazın. Yakın zamanda böyle bir soru cevap videosu yapacağım. Bilgilendirme amaçlı. Onu da buradan söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.
Görüşürüz. Takip edin, abone olun kardeşlerim.
Abi tekrar teşekkür ederim. Cansın. Kendinize iyi bakın. Son bir korna çalayım.
O çok önemli.